Merhaba, Benim Yazmam YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz. Bugün sizlerle Cenk Yazma'nın ipekimsi, çok güzel, düz, sade yazmalarından bir yazma seçtim. Yazmamız sıcacık bir yavru ağzı. Belki kameranın ışıklarından rengi tam olarak sizlere yansıtamıyoruz ama inanın çok sıcacık bir renk. Bu yazma nasıl? Yorumlarda bazen soruyor arkadaşlarımız, hanımlar, yazmanın kalınlığı, inceliği ve kalitesi nasıl diye. Yazma bu şekil. Bakın, iğne oyası yapan arkadaşlarımız, emektarlarımız bir yazmanın kalitesini kenarına oya uygularken anlayabilirler. Kalitesiz yazmalarda kenar oyası tabii ki biraz elde eziliyor falan, bir sürü işlemden geçiyor. Bu işlemden geçerken kalitesiz olanlar akma yapıyor, çekilme yapıyor ve kenarları büzülüyor. Bakın yazmada bu kadar işlem görmesine rağmen hiç çekilme, akma, herhangi bir deformasyon yok. Yazmalar mis gibi kokulu ve yumuşacık. Bu güzel, şahane, soft yazmaya böyle cici, zarif bir oya uygulamayı tercih ettim. Yeni bir model olsun, hafif olsun, herkes yapabilsin istedim. Yazmamın zürafası yazmamla birebir aynı renk. Bakın biraz koyu gibi gözüküyor ama açtığımızda, zürafasını yaptığımızda birebir aynı olduğunu göreceksiniz. Hangi iplik bu? 111 numara Altınbaşak. Evet, gül kurusu. Çimlerimizi zümrüt yeşili Altınbaşak 417 numara ile çalıştım. Çimlerimizin renklendirmelerini çok güzel bir saks mavi 123 yine Altınbaşak ile çalıştım. Yine çiçeklerimizin orta göbeğini de bununla çalıştım. Çiçeklerimizin yaprakları nar çiçeği, ispirto rengi ve çok güzel bir krem. Evet, nar çiçeğimiz Altınbaşak 145 numara. İspirto rengimiz 622 numara Altınbaşak ve krem olan rengimiz de yine Altınbaşak 911 numara. Çok güzel koyu bir krem, bal köpüğü gibi ama daha açık. Şimdi bu zarif oyamızın, çabucak bitebilecek oyamızın uygulamasına birlikte geçip yapmaya çalışalım. Evet, zümrüt yeşili Kökümüzle başlıyoruz işimize. Kökümüz çimlerden sonra 4. zürafadan başlayacak ve 4 gözenek üzerinde 2'ye kadar inebilen bir kaya çalışacağız. 1, 2, 3, 4. Tek sarım yapalım. Altın başak. Bu yazmaya kalın gelebilir. Çift sarım olmasın. Yazmamız ince, zarif. Evet, çekelim. Orada boşluk kalmasın. Renkler o kadar güzel ki insan hayatında pozitif renkler çok etkili. Kıyafetlerimizde siyah rengi tercih edebiliriz. Ama hobilerimizde ve ev yaşantımızda her şeyin pozitif olması lazım. Evet, kayamızı bitirdik. Şimdi çiçeğimiz, bakın inci, burada saks mavi tohumu var. Arkada 3 tane yaprağı var. Bu demek oluyor ki burada 2 tane halkamız var. Evet, bunun için önce küçük saks mavisi tohumumuzu yapmamız için küçük bir halka. Geriye dönüyoruz. Yine aynı boyda yaprakları çalışmamız için bir halka daha yapacağız. Bu halkayı öne alacağız.
Evet. Bu halkamızın içerisine yapraklarımızı çalışacağız. Yeşili burada kesiyorum. Evet. Sırayla nar çiçeğinden başlayalım. İpliğimizi çıtlatarak inceltmemiz gerekiyor. Forma sokmamız gerekiyor. Yapraklarımız şöyle açayım, göstereyim. 2 ile başlıyor, 5'e kadar çıkıyor ve 1 de sonlanıyor. Yeşili de içine alalım. Ama düğüm dışarıda kalsın. Şimdi yeşilin ucunu alalım oradan. 2 minik gözenek. Buraya 3 tane yaprak sığdıracağız. Yaprağı yaparken iplik ucunun çıkmaması için ipliğimizi her zaman olduğu gibi yukarıya alıyoruz. İlk düğme sıkıştırıp kesip atıyoruz. 5'e kadar arttıracağız. Tam boşluktan 4 oldu. Arttırmada son sıra.
Ve 5. Eksiltmeye dönüyorum. İpliğin kökünü yönüme doğru çevireceğim. Evet. Nar çiçeği yaprağım bu şekil. Sıra ispirto rengimde. O da bir gözenekle başlıyor. 3'e kadar arttırıyoruz ve onu sıfırlayacağız. Yine aynı yuvaya yaprağımızı kenara alalım. Bir ile başlayacağız.
Çok küçük. İki gözenek. 3 oldu. Eksiltmeye başlıyorum. Evet, her zaman olduğu gibi fotoğraflarımızda örneklerimizi tam yansıtamadığımızı düşünerek videolarımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Videolarda daha yakından, evet, izleyince örneklerimizi daha iyi anlayacaksınız. Krem ipliğimize sıra geldi. Bakın çabucak bitiyor. İpliklerimizi hep forma sokuyoruz. Yine kenara çekelim. Çalışma alanımızı açalım. Aynı yuvaya 3 ile başlıyoruz. 5'e çıkacağız ve bir de bırakacağız.
Evet, bazen unutabiliyorum. 2 ile başlayıp 5'e çıkacağız arkadaşlar. Bu kremin ucunu içine almamıza gerek yok. Çünkü krem ipliğimiz biraz daha kalın. Bazen böyle çıkabiliyor. Kalınlık oluşacak orada. O yüzden sıkı sıkı yapalım ama içine almayalım. 2, 5, 1 sayılarımız bu şekilde olacak. Minik gözenekler, zarif yapraklar olacak. Çekişlerimiz çok önemli. Bakın, ipliğin kökü dönmesi lazım. Ortaları tam 12'den çekiyoruz. Yeni izleyenler için hatırlatma. Soldaki oyayı tutan parmağımız, elimiz 6 saat yönünde ve iğne ile çalıştığımız elimiz saatin kaç olduğunu ve kaç geçe kaç kala olduğunu belirler. Yani düz çektiğimizde tam 6-12 yönüdür ve arttırmada 12'yi 5 geçe, 12'yi 10 geçe, çeyrek geçe falan yönlerinde çekişlerimiz oluyor. Bakın 6 hep yukarıdadır ama. Bakın çeyrek geçe yapınca ipliğin kökü döner. Evet, eksiltmeye geçiyoruz. Bir de gerdiğiniz iplik, yani atkı ipliğimiz ne bol ne dar olmalı. İpliği tam çekerseniz zaten iplik sertleşiyor ve gerdiğinizde tam ölçüye oturuyor.
Baştaki ve sondaki gözenekleri büyük yapmayın. Biraz ilerleyince özellikle büyük gül yapraklarında büyük demetler yapıyoruz hani. O gül yapraklarında biraz hani 12, 13, 14, 15 bazen 20'ye kadar genişletiyoruz. Büyük güller yapmak için gelin çiçekleri tarzında. O zaman ne oluyor? Baştaki ve sondaki gözenekler büyük olduğu için ilerledikçe hamak gibi oluşuyor böyle. Bunun nedeni de işte en baştaki ve en sondaki gözeneklerin ortadaki gözeneklerden uzun olması. Buna da dikkat edelim. Kurslarımızı ihmal etmeyin. İnşallah bu virüs olayından kurtuluruz ve okullarımız Eylül'de açılır arkadaşlar. Dua edelim ve dikkat edelim lütfen. Maskesiz dolaşmayalım. Eskisi gibi çok insanları kucaklamayalım. Mesafelerimize dikkat edelim de artık normal hayata dönelim. Bakın sergileri açamadık. Bu sene sergimizi açamadık. Çok çalıştık, çok hazırlandık. Beylerbeyi Sabancı Olgunlaşma Enstitüsü'nde ben hocayım, iğne oyası. Açamadık, çok hazırlandık ama inşallah sergimizi yine de açacağız. Yapraklarımız bitti. Şimdi sıra saks mavisinde. Burada ne yapmıştık? Bir gözeneğimiz var burada bakın. Tohumu çalışmamız için yaprakları arkaya katlıyoruz. Mavimizi alıyoruz. Buradaki gözeneğimize 3 tane kirpik yapıyoruz.
Bu tohum çok kolay. Eğer bu gözeneği yaparsanız burada rokoko da yapabilirsiniz, sarma da yapabilirsiniz. Uzun kirpikli tohumlar da yapabilirsiniz. Bu da size fikir olsun. Bizler zorlaştırmayacağız, kolaylaştıracağız, değil mi? Evet. Bakın. Şimdi kaldırıyoruz. Biraz da çim yapalım. Çimlerimiz yine zümrüt yeşilimizi alıyoruz. 4 gözenek ilerliyoruz. 1, 2, 3, dördüncüye. Zincir işi yapacağız. 1, 2, 3 adet ipliği de öne alalım. Küçücük bülbül tükürüğünde de kullandığımız, zincirde de kullandığımız tekniği burada kullanıyoruz. Arttırma, iplik germe ve renklendirme için küçücük bir yuva. Üçüncü zürafaya geliyoruz. 1, 2, 3. Köprülerimiz aşağıya inerken ne bol ne dar. Bu şekil olacak. Gözenekleri küçük yapalım. Arkadan iğnemizi tutup dikleştiriyoruz. Üçüncüye geldik. Evet, bir adet yapayım ve örneğimizi tamamlamış olalım.
İniyorum. Evet, burada durduralım. Videomuz uzamasın. Sizler devam edersiniz. Şimdi bunların üzerinde küçük saks mavisi renklendirmelerimiz var. Sadece düğüm atıyoruz arkadaşlar. Sadece düğüm. Çok baskın olur çünkü sade bir yazma baskın bir renk olduğu için dibinden kesiyoruz. Evet, örneğimiz böyle çabucak biten zarif bir örnek. Böyle koyalım ve kapanışımızı yapalım. Evet, Benim Yazmam YouTube kanalına abone olmayı unutmayalım. Dostlarımıza önerelim. Cenk Yazma'nın da Instagram sayfasına ve Facebook resmi sayfasına bir göz atalım ve bu güzel yazmalara sahip olalım, ipliklere sahip olalım. Bizim tekrar Instagram hesabımız var, Benim Yazmam. Orayı da takibe alırsanız bizlerle buluşmuş olursunuz. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Bay bay.